Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kalorifer temizleme videosu çekmek istiyorum. Ee, ve kaloriferimi buharlı makineyle temizlemek istiyorum. İlk defa temizleyeceğim. O yüzden sizlerle birlikte olmasını istedim. Şöyle kızımı da yemek masasına oturtturdum ki tehlikeli olabilir. O yüzden o burada yemeğini yerken biz de birlikte video çekelim istedim. Şimdi <laughs> size şuraya bir yerleştireyim. Daha sonra devam edelim. Buhar makinem bu arkadaşlar. Ben bunu Lidl'den aldım. Geçenlerde gelmişti. O zaman aldım. Aklıma direkt çünkü kaloriferleri temizlemek geldi. İçerisinden böyle bir aparat çıktı. Bu sanırım uzatması için. Bakalım neler var başka içinde. Şöyle bir şey çıktı. Bunu görmüştüm. Reklamında görmüştüm. Bu camları falan temizlemek içindi. Çünkü bu buharla camları da temizleyebiliyorsunuz. Her yerde kullanabiliyorsunuz gerçi bu makineyi. Dezenfekte amaçlı da kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir uzun aparat çıktı. Diğeri de bu. Buna da bezi geçiyordu buraya. Bunu da öyle kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir aparat. Şu da ürünümüzün kendisi. Çıkarayım. Siz de detaylı bir şekilde görebilin diye hepsini buraya böyle dizdim arkadaşlar. Şimdi bu su tankımız. Şöyle bir su tankı. Şurada çocuk kilidi de var arkadaşlar. Böyle eğer çocuğunuz varsa ben gibi oynamaması için bunu kilitleyip açabiliyorsunuz. Burası da zaten bildiğiniz gibi buharı püskürtmek için bastığımız yer. Suyu doldurduğumuzda buhar hazır olduğunda burası yeşil yanıyormuş arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu böyle bir kenara kaldırayım. Şu normal düz yerlere kullanabilmek için, yani görünen yerlere kullanabilmek için bir aparat. Böyle. Sonra şunun içindekileri bir çıkartayım. Bu bunun böyle kapağı. Bunun içerisinden başka neler çıktı? Şöyle daha ince yerlere ve bükülebilen yerlere girmesi için böyle bir aparat var. Böyle fırçalı bir aparat. Şunları şöyle birlikte göstereyim. Bu buraya geçiyormuş. Şöyle olsa gerek. Evet, böyle. Buraya bunu takıyoruz.
Bezimizi de direkt böyle takıyoruz. Bu böyle kullanılıyor arkadaşlar. Bunu geçirdim şimdi. Bunu da az sonra kaloriferlerimizin dışı için kullanabiliriz. Bir deneriz nasıl oluyor. Bakarız. Bu böyle. Bu da dediğim gibi suyunu çekmek için. Bunu da ilk başta göstermiştim zaten. Bu da uzatma aparatı. Bununla suyunu dolduruyoruz. Daha kolay taşırmadan doldurabilmek için hunisi de var yanında. Şimdi ben suyunu doldurup geleyim. Şimdi içine bir koyalım bakalım. En fazla iki yüz elli mililitre koyuyormuşuz. Doldurdum. Şimdi güzelce kapatıyorum. Fişimizi prizimize bir takalım ve bekleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi kırmızı yanıyor. Burası yeşil olduğunda hazır olacak. O hazır olana kadar da biz de yerimizi hazırlayalım. Ben buraya zaten eşyaları hazırlamıştım böyle. Süpürgeyle bir içindeki tozu çektiririz. Daha sonra da buhar makinemizle üstünden geçeriz. Ben şu aparatı da ayırdım direkt buraya. Gördüğünüz gibi altına çöp poşeti kesmiştim. Onu serdim de şöyle bir tane fazla kullanmadığım, daha doğrusu neredeyse hiç kullanmadığım bir sofra bezim vardı. Onu serdim. Bu da ben yeri hazırlayana kadar oldu zaten. Kaloriferin öncesini göstereyim. Dediğim gibi ben hiç temizlememiştim. Daha önce de hiç temizlenmemiş. O yüzden ilk defa şimdi birlikte temizleyeceğiz. Güzel bir video olur diye düşünüyorum temizlik sevenler için. Öncelikle şunu bir çıkaracağım. Şurayı da bir çıkaracağım. Daha sonra süpürgeyle bir kere geçeceğim. Sonra da buhar makinemizle yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Şuralarda da bir şeylerin lekeleri olmuş. Bunları da güzelce temizler diye düşünüyorum. Normal bezle falan siliyorum. Ama bununla daha güzel ince bir temizlik yapacağım yani. Şimdi başlayalım uzatmadan. Gördüğünüz gibi baya baya tozlu ve kirliymiş içi. Bu ne kadar sağlıksızdı kim bilir bizim için. Öncelikle bir süpürgeyle çekeceğim bunu içerisine arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, ben devam etmeden önce size bir göstermek istiyorum. Devam, çünkü içerilerini yapacağım ve şu köşeleri de görüyorsunuz. Onları iyice ayrıntılı yapmam gerekiyor. Kamerayla böyle göstermeye çalışırken fazla belli olmuyor. O yüzden ben bir temizleyeyim şimdi tamamen. Sonra tekrar bakalım. Şöyle. Şu yerdeki çıkanları da göstereyim de size daha iyi anlarsınız. Bildiğiniz bütün her şeyi çıkartıyor.
İçini yaptık, bitirdik. Ben şimdi kızımı uyutup geldim. Şimdi de dışını yapacağız. Önce şu ucuyla bir geçeceğim. Daha sonra şu bezimizle yapacağız. Şu dışlarını yapacağım artık. Bence içi falan gayet güzel temizlendi. Ama bu video, yani ben sabredemediğim için şimdi bu videoyu çekmek istedim. Yoksa bunların fırçaları oluyor. Fırçalarını alıp bir daha bir yapacağım. En alta kadar inip çıksın diye. Şu an en altları ne kadar temiz onu göremediğim için bilmiyorum. Ben alttan da yine tuttum ama ne kadar oldu bilmiyorum. Bir fırça aldıktan sonra tekrar bir içlerini de temizleyeceğim. Şimdi son kez yine şu ucuyla bütün her yerini yapacağım. Daha sonra bezimle sileceğim. Ve en son kurutma makinesiyle içine kurutup dışında kurutup bitireceğim artık. Kurutma makinesiyle de yapıyorum ki ıslak yeri kalmasın. Yoksa küflenebilir, o yüzden. Şimdi dediğim gibi şununla bir kere daha geçeyim. Şöyle dışı gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şuralardaki izler boyaları kalkmış, o yüzden leke falan değil yani bunlar. Böyle şuraya da sanırım su gelmiş, küflenmiş gibi bir şey olmuş. Bunlar da çıkmıyor. Ama tertemiz oldu. Hele ki şuralar önceki halini görmüştünüz zaten. Gördüğünüz gibi tertemiz oldular.
İçleri de tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Toz hiçbir şey kalmadı. Fırça aldığım zaman geçtiğimde daha iyi olur. En altlara da gidebilir. En altları ne kadar oldu bilmiyorum ki bu aralarda da iyice çıkması için fırçayla bir kere daha yapmam lazım. Ama yine de tertemiz. Her yeri temizlendi.